Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki askeri eğitim ve işbirliği kapsamında önceden planlanmış olan hava savunma eğitimi on beş on dokuz Şubat tarihleri arasında Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri'ne ait altı adet F on beş uçağının iştirakiyle Konya'da icra edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri resmi YouTube kanalında askeri okulların tanıtım filmleri yayınlandı. Askeri liseler, harp okulları, Astsubay Meslek Yüksekokulları ve Hava Teknik Okullar Komutanlığı'nı konu alan tanıtım filmlerine ulaşmak için sağ üstteki bağlantıyı tıklayabilirsiniz. Yunanistan'a ait iki F on altı uçağı on beş Şubat'ta Ege'de eğitim uçuşu icra eden iki adet F on altı uçağımıza sekiz dakika süreyle kilit atarak tacizde bulundu. Söz konusu tacize Türk Hava Kuvvetleri unsurlarının gerekli reaksiyonu gösterdiği açıklandı. Savunma sanayinde işbirliği için görüşmeleri sürdüren Ukrayna ile Türkiye, askeri araç ve silah üretimi konusunda uzlaştı. İki ülke arasında devam eden görüşmelerde turbojet uçak motoru, tank, zırhlı araç, radar, iletişim navigasyon sistemlerini geliştirme ve üretme konularında ortak projeleri hayata geçirme konusunda fikir birliğine varıldığı bildirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedef istihbaratına yönelik uydu görüntüsü ihtiyacını karşılayacak olan Göktürk bir uydusuna yönelik Tusaş tesislerindeki U M E T'te yoğun bir çalışma yürütülüyor. Gelinen aşamada uydunun çevresel testlerine devam edildiği belirtilirken Göktürk bir uydusunun iki bin on altı sonunda Fransız Guyanası'ndan fırlatılması ve yörüngede kabul faaliyetlerinin iki bin on yedi yılının ilk yarısında tamamlanması planlanıyor. Ankara Güvercinlik'teki Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı'nı ve komutanlık bünyesinde hizmet veren Güvercinlik Özel Harekat Eğitim Merkezi'ni ziyaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a jandarma komandolarının özel operasyonlarında kullanılan silah ve teçhizatlar gösterilerek bunlarla ilgili bilgi verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Dairesi Başkanlığı'na ve teşkilat bünyesinde bulunan Gölbaşı Eğitim Merkezi'ne de ziyaretlerde bulundu. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Orgeneral Viktor Muzhenko, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı ziyaret etti. Milli Muharip Uçak Projesi'nde nihai tasarıma ilişkin karar ve sözleşmenin imzalanması beklenirken Tusaş, projeye yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Milli Muharip Uçak Proje Yönetim Ofisi ODTÜ Teknokent'teki T A İ binasında açıldı. Savunma Sanayi Müsteşarlığı tarafından yeni nesil temel eğitim uçağı projesi kapsamında eğitim amacıyla ihtiyaç duyulan simülatörlerin yurt içinden tedariğini kapsayan proje başlatıldı. Emniyet Genel Müdürlüğü ihtiyacı olan zırhlı müdahale ve taktik araçların yurt içi imkanlar kullanılarak geliştirilmesi amacıyla başlatılan proje kapsamında yüz adet zırhlı personel taşıyıcı, yüz adet zırhlı personel taşıyıcı ve müdahale aracı ve yüz adet zırhlı taktik araç yurt içindeki yerli firmalarımızdan tedarik edilecek.
Teklife çağrı dokümanının yayınlandığı projede firmaların tekliflerini Savunma Sanayi Müsteşarlığı'na sunması bekleniyor. T S K envanterinde bulunan tank ve zırhlı araçların çukur imla haklı tank savar roketlerine karşı beka yeteneğini arttırmak maksadıyla mevcut araç yapısına uygulanabilecek özelliklere sahip esnek katmanlı kafes zırh sistemini milli imkanların azami ölçüde kullanılmasıyla geliştirilmesi amacıyla başlatılan proje kapsamında esnek katmanlı kafes zırh sisteminin üretimi, testi, kabulü, teslimatı ve entegre lojistik destek kalemlerinin yurt içinden tedarik edilecek. F N S S'ten yeni bir ihracat başarısı daha. Türkiye'nin önde gelen kara muharebe sistemleri üreticisi F N S S, PARS taktik tekerlekli zırhlı aracıyla katıldığı bir ihalede rakiplerini geride bıraktı. F N S S Genel Müdürü ve C E O'su Nail Kurt, ihaleyi dünyanın önde gelen şirketleriyle yarışarak kazandık dedi. on yedi ve on sekiz Şubat tarihlerinde terörle mücadele harekatı kapsamında havadan ihbar kontrol uçağı, havadan yakıt ikmali ve insansız hava araçlarının desteklediği F dört T iki bin yirmi ve F on altılar ile sınır ötesi hava harekatı düzenlendi. Kuzey Irak'taki Avaşin, Basyan, Hakuk, Haftanin ve Gara'da P K K'ya ait tespit edilen hedeflerin etkisiz hale getirildiği harekatta terör örgütüne ait sığınak, barınak ve cephanelikler imha edildi. Suriye'deki P Y D hedefleri de vurulmaya devam ediyor. Suriye'de belirlenen P Y D unsurları hafta boyu Türk topçusunun Kilis ve Hatay'dan yaptığı başarılı atışlarla vuruldu. T S K envanterindeki mayına karşı korumalı kirpi araçlarının üreticisi B M C, savunma sanayindeki faaliyetlerine Sakarya Karasu'da kuracağı yeni bir fabrikada devam edecek. İki yıl önce Sivas'ta temeli atılan Aselsan Hassas Optik Araştırma ve Üretim Tesisi deneme üretimine başladı. İlk üretimine Milli Piyade Tüfeği M P T yetmiş altı için dürbün üreterek başlayan Hassas Optik Araştırma ve Üretim Tesisi, Sivas Belediye Başkanı Sami Aydın ve Jandarma Komutanı Albay Bektaş Aslan tarafından ziyaret edildi. Türk savunma sanayinin önemli aktörlerinden olan Askeri Pil Sanayi Anonim Şirketi Aspilsan, hem askeri hem de sivil kullanımlar için enerji depolama sistemleri geliştirdi. Aspilsan'ın geliştirdiği bataryalar telsiz için ek batarya taşıma ve sık şarj olma ihtiyacını ortadan kaldıracak. Savunma Sanayi Müsteşarlığı tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savunma, kamu kurum ve kuruluşların kalkınma amaçlarına yönelik ihtiyaç duyulan hava fotoğrafı çekim görevlerini icra etmek, Harita Genel Komutanlığı'nın görev ve sorumluluklarına uygun olarak planlı görevini yerine getirebilmesi amacıyla harita fotoğrafı çekim uçağı ihale ilanı yayınlandı. Aselsan ve Suudi Takniye Defense ortaklığıyla kurulan elektronik harp, radar, elektronik optik konularında çalışacak olan ortak girişim şirketinin ana şirket sözleşmesi Savunma Sanayi Müsteşarı İsmail Demir'in katılımları ile imzalandı. Roketsan on altı yirmi bir Şubat tarihleri arasında düzenlenen Asya'nın en büyük havacılık fuarı Singapur Air Show'da son teknoloji ürün ve sistemlerini sergiledi.
Birleşik Arap Emirlikleri, Singapur, Umman, Katar, Japonya, Filipinler, Malezya, Tunus, Brezilya gibi çeşitli ülkelerden üst düzey delegasyonlara ürün ve sistemler hakkında sunumların yapıldığı Roketsan standında Defense News'in sorularını yanıtlayan Roketsan yetkilisi, Hisar A alçak irtifa hava savunma sistemini iki bin on yedi yılına yetiştirmeyi hedeflediklerini belirtti. Ayrıca Roketsan yetkilisi SOM'u beş yüz kilogram halt başlıklı uzun menzilli seyir füzesi olarak tanıtmasıyla yeni bir seyir füzemiz mi var spekülasyonuna kapı aralayacağı benziyor. Diyarbakır Sur'da devam eden operasyonda toplamda iki yüz on dokuz terörist etkisiz hale getirilirken güvenlik kuvvetlerimizin üstün gayretleri sonucu toplam iki yüz on dört el yapımı patlayıcı imha edilerek etkisiz hale getirildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.